Yeni bir upgrade videosundan herkese merhabalar. Bugün iki tane görev silahımız var. Biri artı sıfır. Bir de önceki upgrade videosunda bastığımız artı altı görev silahı. Hemen başlayalım. Önce artı sıfırla başlamak istiyorum ben. Bakalım kaça kadar yakmadan bunu götürebileceğiz. Dört oldu. Beş oldu. İkisi de altı olursa çok güzel olur açıkçası. Şuradan bir buz çekelim hemen. Şöyle iki buz çektim. Şimdi 5'e 6 deneyelim. 6 oldu. Artık iki tane elimizde artı 6 var. Bunların ikisini birden atacağım artı 7'ye. Biri yandı. Bakalım ikincisi yanacak mı? İkincisi de yandı. Böylece yine bir paramızı çöp etmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.